Evet, bugün ayrıyetten enerjim niye bilmiyorum. Evet, şimdi ben bugün PK XD'de nasıl güzel fotoğraf çekilir onu göstereceğim. Evet, o zaman başlayalım. Bu arada ben canlı yayın açmaya çalışıyorum. 50 abone de normalde çekiliyor. Ben 57 aboneyim. Ama YouTube benim canlı yayın açmama izin vermiyor. Of ya. Neyse. <clears throat> Şimdi ben bu siyah ekrandan koydum. Bakın şöyle yaptım. Hemen göstereyim. Bu arada şu eşyadan olması lazım. Şu yıl dönümü şey var ya. Bekle göstereyim. Evet. Şurada bakın. Nerede o? Evet. PK XD yıl dönümü. Şu. Bu. Bende vardı 40 elmas. Tabii simsiyah başka bir şey varsa kullanabilirsiniz. Bakın buna iyice yaklaşın. Sonra fotoğraf yerine tıklayın. Bunu böyle iyice şey yapın. Şöyle, evet. Çekin, sonra paylaşın. Sonra paylaştığınız şeye buraya gelin. Bir dakika. Heh. Sonra buradan ekleyin. Mesela bunu da seçebilirsiniz. Seç yazıyor. Tıklıyoruz. Sonra bu oluyor. Sonra buraya bir kase koyuyoruz yine. Bu fotoğraf şeyinin önüne. Sonra istediğiniz pete bir yazı yazın. Nasıl yazı yazılır onu da göstereyim. Yazı yazmayan bir pet. Evet, bu. Şu ünlem işaretine tıklayın. Sonra isim değiştir var burada. Buradan istediğinizi yazabilirsiniz. Size kalmış. Ben hi baby yazdım. Yani merhaba bebeğim. Selam bebeğim falan işte. Evet, şimdi çekin, sonra yok et deyin. Sonra tekrar çekeceğiz. Bir dakika ya. Biraz daha yakınlaştı. Evet. Şimdi bir tane bayrak seçelim. Bayrağı bu şekilde yapıp böyle yapacağız. Evet. Şimdi bunu akışta paylaşacağız. Ben bir tane kalp koymak istiyorum. Ay. Ay, of ya, bu emojiyi kıpırdatıyorum yanlışlıkla.
Emoji kayboldu. Tekrar alalım. Bayrağı büyütelim. Evet, bir ay niye gitti ya? Öf. Herhalde sildim yanlışlıkla. Şöyle küçültelim. Büyütelim. Olacak. Heh, oldu. Şu kalbi hareket ettireceğiz. Kalp böyle kalabilir. Evet. Daha küçük olabilir. Öf, şu bayrak yine hareket etti. Heh. Öf ya, bayrak hareket ediyor. İlk kalbi mi koysaydım? Daha küçük. Üf, kalbi hareket ettireceğiz. Heh. Tamam, şimdi kalp burada kalsın. Siz istediğiniz yazıya istediğiniz emojiyi koyabilirsiniz. Şimdi ben bir tane daha kalp alacağım. Şöyle koyalım. Koyamıyorum bayraktan. Evet, şöyle. Evet, ben böyle yaptım. Evet, şimdi bunu akışta paylaşıyoruz. Paylaştım. Şimdi yazıyı buna çevireceğiz. Evet, gördüğünüz gibi petimizi kaldıralım. Mama kabını da kaldıralım. Bunu biraz yukarı kaldıralım. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi bu ev ayarlama yerinin yanındaki şeye tıklayacağız. Bir insan var, yanında da köpek var. Evet. Buradan kıyafet değiştirebilirsiniz. Buradan böyle. Ben kendi kıyafetimi yapacağım. Evet, bir dakika. Bunun duruşu bu. Ay bu. <clears throat> Buraya koyacağım ya da bu tarafa mı koysam? Ay, sildim yanlışlıkla. Tamam, oldu. Şöyle. Şimdi bunu buradan dans yerine tıklayıp dans ettireceğiz. Hangi dans olsa? Bu mu olsa? Ortasında da kalabilir yazının.
Yapamıyorum. Evet. Bu şekilde. Şimdi bunu çekeceğiz. Zamanını ayarlayalım. Öf, bir türlü. Heh, bu. Evet, bu şekilde yaptım. Şimdi o bayrağı tekrar alıyoruz. Şu mavi yerleri onunla dolduracağız. Birazcık kötü oldu gibi ama siz ayarlarsınız istediğiniz gibi. Ya da bir dakika ya. Ben birazcık daha uzaktan çekeyim. Bu kadar uzaklık yeter mi acaba? Evet. O anı bekliyoruz. Böyle de çekebilirdim ama istemedim. Bekleyelim. <clears throat> Sesim birazcık kötü çıkabilir. Olmadı ya. Birazcık bekletebilirim sizi. Evet, yaptım. Şimdi şu yerleri nasıl yapacağız? Biraz zor olacak.
Aa, unuttum. Şöyle yapacaktık. Neyse. Böyle yapalım. Böyle. Birazcık kötü oldu gibi ama İnşallah beğenmişsinizdir. Yazı büyümüyor ya. Hep de video çekerken böyle oluyor. Yapmaya çalışıyorum. Öf ya, çok zor. Bu kadar zorluğun arasına bir like atsanız olmaz mı? Like atarsanız, abone olursanız çok sevinirim. Kreatör olmama lütfen yardım edin. Halledemiyorum ya. Heh, oldu. Halledemiyorum dedim, yaptım. Ayarlayacağım ya. Biz az önce bunu mu kullanmıştık? Neyse. Sanırım bunu kullanmıştık. Ben bunu kullanayım. Evet. Bunu koyayım. Şöyle. Ayarlayamıyorum. Hı, oldu, tamam. Tamam oldu. Şöyle şurada şey var ama olsun ya. Evet. Bitti gibi. Bir dakika ya. Tamam. Yapacağım.
Atılmadı. Bekliyorum. Öf ya, internet çok kötü. Öf ya, video 13 dakika olacak. Oldu. Olmadı ya. Neyse. O zaman benim bugünkü videom bu kadar olsun. Zaten siz bu fotoğrafı Yoni atarsanız internetiniz güzelse. O zaman benim bugünkü videomdan bu kadar olsun. Videoma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.